Şimdi takip eden örneği yapalım. Kupon indirimi isimli örnek. Kupon sistemiyle satışlarında indirim yapan bir firma müşterinin yaptığı alışveriş tutarına yine müşterinin kuponunda yazan değer oranında indirim uygulamaktaymış. Türkiye'de çok yaygın olmayan ama günümüzde yavaş yavaş özellikle internetten alışveriş sistemlerinde kullanılan bir yöntem. Belli bir kupon adı verilen belli bir belge var. Bu belge üzerinde belli bir rakam yazılı. Bu direkt bir rakam olabiliyor veya bir oran olabiliyor. İşte o oranda yaptığınız alışverişte indirim kazanıyorsunuz veya indirim uygulaması söz konusu oluyor. Bu da ona ilişkin bir örnek. Ortaya çıkan değerlerin küsuratlı olması durumunda firmanın lehine 50 kuruş katına yuvarlama işlemi uygulanmaktadır diyor. Bu da bir önce, yani önceki bir örnekte müşterinin lehine bir örnekti. Bu da müşterinin aleyhine, yani firmanın lehine demek. Yani bu sefer yukarı çekeceğiz. Yani müşterinin ödeyeceği parayı yukarıya çekeceğiz anlamına geliyor. Yani şöyle bir şey demiş olabilir firma. Biz zaten indirim yapıyoruz. Bari küsuratları yukarı çekelim de hani oradan da bir kaybımız olmasın diye bir örnek durum düşünmüş olabilir. Yani örneği öyle planlamışız. Excel programında öyle bir tablo hazırlayın ki bu işi bize sonuçlandırsın diyor. Alışveriş tutarını girmemiz gerekecek. Bir de kuponda yazan oran değerini girmemiz gerekecek. O zaman bunu hazırlayalım. Alışveriş tutarı diyelim buna. Tamam. Şöyle. Alışveriş bitişik yazılır herhalde, değil mi? Şöyle yapalım. Kupon değeri yüzde olarak giriliyor. Ve buraya da ödenecek tutar diyelim. İki tane yine örneğimiz var. Şimdi birinci müşteri 125 lira %13 yazıyormuş. 125 liralık alışveriş yapmış. Dikkat, burada örneği önce de yine anlattığım bir konuyu da hatırlatmak için yapıyorum. %50 değerleri tam sayı olarak girmiş. Tamam mı? %50 değerler tam sayı girilirse aslında %13 şudur. Yani böyle girilmesi lazım. Ama bunu tam sayı girerseniz işte kullanıldığı yerde yüze bölmeniz gerekir bilgisini de hatırlatmak için böyle yapalım bu sefer. İkinci müşterimiz 88 liralık alışveriş yapmış. Onun da kuponunda %19 yazıyormuş. Şunları şöyle ortalayalım. Evet.
Şimdi diyor ki bu durumda diyor müşteriler kaç lira öder? Çıkan sonuçta küsuratlı olacağı için, yüzdeli değerler küsuratlı olduğu için sonuçta küsuratlı olma ihtimali yüksek. O yüzden 50 kuruş firma lehine yukarı yuvarlayacağız. Yani bir önce tabana yuvarla örneği yapmıştık. Şimdi ise tavana yuvarla olacak bu. Hemen baştan onu yazarak başlayalım. Yani formülümüz tavana yuvarla hazır formülü içine yazılacak. Buradan çıkan sonuç. Şimdi bakın bu değerin içinden bu kadarlık kısmı çıkaracağız. Bu değil bu sefer bakın. Bu değerin içinden çıkartmayacağız. Bu değerin %13'ünü bundan çıkaracağız. Bakın buradaki örnek böyle bir şey. O yüzden diyoruz ki A2'den çıkaracaksın. A2'nin B2 değeriyle yüzde bölümünü. Şunu da parantez içinde yazarsak daha rahat gözükür. Hatta şunu da kendi içinde parantez içinde yazmakta fayda var. Yani anlamı şu oluyor bakın şimdi. B2'deki değer %13. Yüzde ama tam sayı girildiği için onu 100'e bölerek yüzdeye çevirdim. %13 olduğunu ifade ettim. Yani A2'nin %13'ünü al, A2'den çıkart. Bu kadarlık indirim uygulamış olayım. Geriye kalan müşterinin ödeyeceği paradır. Peki kaç katına? 50 kuruş katına diyerek de tavana yuvarlanın formülünün formatını tamamladı. Bakın şurası sayı. Parantezler çok önemli. Hangi işlemin önce yapılacağına ilişkin bilgi burası. Şu şekilde bir parantez uygulaması da yapıyorum. Evet. Bakın bu müşteri 109 lira ödermiş. Tuttum kulağından çektim. Diğeri de 72,5 50 kuruş katı bakın görüyor musunuz? 50 kuruş katı olduğu için. Bakın burada ben tavana yuvarlayı kullanmasaydım. Örneğe öyle bakalım. Yani şöyle yazsaydım formülü. Bakın 108 lira 75 kuruş çıkacaktı. Bu da 71 lira 28 kuruş çıkacaktı. Müşterinin lehine değil bu sefer. Firmanın lehine olduğu için yani ödeyeceği parayı yukarı çekmemiz lazım. Bunun 109 olması gerekiyor. 50 kuruş katı bunun 109'dur. Bunun 50 kuruş katı 71,5'tur. Değil mi? Üste çekiyoruz. İşte onun için tavana yuvarla formülleri bize burada onu yapmış oldu. Ardından burayı bir de para birimi olarak biçimlendirebilirsiniz. Daha net, güzel gözüksün diye. Evet, burada da tavana yuvarla formülünü kullandığımız bir örnek oldu. İlgili oranlar tam sayı girildiği için yüze bölünür bilgisini de burada bir nevi tekrar etmiş olduk.
Evet. Bir başka örnek. Alış fiyatı hesaplama diyor. Bakın bu sefer ikili bir kademeli bir yüzdeli örneği söz konusu. Hemen yeni sayfaya geçelim. Yeni sayfaya da bunu yapalım. Ürünlerini %35 kar ile %18 KDV dahil satan bir firmanın KDV hariç alış fiyatları nedir diyor. Bu sefer KDV dahil fiyatları, yani satış fiyatı içinde kar ve KDV dahil olduğuna göre KDV hariç alış fiyatını bulmak istiyoruz. Kar alış fiyatı üzerine eklendikten sonra KDV dahil edilmektedir diyor. Buradaki işlemin sırasını belirtiyor bize. KDV hariç alış fiyatı değerinin küsuratlı olması durumunda 1 alt 10 kuruş katına yuvarlama. Yani burada yine tabana yuvarla 10 kuruş tabanına anlamına geliyor. Bir sayının katına yuvarlama olunca ya tabana ya tavana kullanılır. Bu da bir küçük ipucu olsun. O zaman şöyle yapalım. Satış fiyatları belli ürünlerin. Buradan biz iki hamlede gidelim daha rahat görün diye. İlk önce sıra şu, bakın diyor ki ilk önce kar ekleniyor, sonra KDV dahil ediliyor. O zaman ilk aşama şu olur. KDV dahil alış fiyatı. Bundan da KDV'yi çıkartırız. O da KDV hariç alış fiyatı olur. Şunu şuraya kopyalayıp şuna hariç yazayım. Tamam. Şu ikisi formül olacak kısacası bakın. Bir kişilik örnek mi yapmış buna? Buna bir kişilik örnek yapmış. Peki biz de bir kişilik yapalım. Şimdi diyor ki 120 liralık fiyatı olan bir ürünün KDV dahil alış fiyatı nedir? İçinden ilk önce karı çıkaracağız yani. Karı çıkarınca satış fiyatı alış fiyatına dönüşüyor. İşlemin sırası öyle olduğu için. Bizde sorduğu ama aslında KDV hariç alış fiyatı. Yani biz bu rakamı bulmaya çalışıyoruz. Ben iki adımda göstermek için böyle tabloyu oluşturdum. Evet. %35 kar konmuş içine. O zaman bu değerin içinden %35'i çıkarmak için 1,35'e bölerim. İlk önce bir karı çıkartırım. Yani 88 lira 88 veya 89 kuruş bunun KDV dahil alış fiyatıymış. Sonuçta bunun da içinden KDV'yi çıkaracağım. O da nedir? %18'dir diyor ve bir alt 10 kuruş katına yuvarlama işlemi yapılıyor dediği için bakın hemen başında formülün tabana yuvarla kullanıyorum.
Şu sayının içinden çıkaracağım %18'ini. KDV'yi çıkaracağım yani içinden. Ve 10 kuruş katına yuvarlayacağım. 10 kuruş 0,1 demektir biliyorsunuz. 100 kuruş 1 lira olduğuna göre 10 kuruş da 0,1 demektir. Evet. Ya da 0,10 demektir ama bu onun değeri olmadığı için, sıfırın değeri olmadığı için onu yazmıyoruz. Evet, bakın formülümüz bu oldu. Yani 120 liralık bir satış fiyatının içinden karı çıkarıp onun da içinden KDV'yi çıkarırsam 75 lira 30 kuruşu buluyorum. Tersinden cümlede doğru. Yani 75 lira 30 kuruşa aldığım bir ürünü içine KDV'yi dahil edip %18 üstüne de karımı koyarsam 120 liraya satmam gerekir anlamına gelen bir sonuç almış oluyorum.